Benim gibi diyet yapanlar için kabak salatası yapacağım. 4 adet kabağımı rendeledim. Az bir şey ayçiçek yağı koydum. Kabaklarımı biraz soteledikten sonra sarımsaklı yoğurtla salatamı tamamlayacağım. Biraz tuz attım. Evet, kabaklarımı böyle öldürdüm. Bu yeterli. Kabaklarımı biraz soğuttuktan sonra sarımsaklı yoğurdumla buluşturdum. Daha sonra üzerine tereyağlı sos yaptım ve üzerinde cevizle süsledim. Diyet salatamız hazır. Afiyet olsun.